Ya eyyühellezine amenu. Birçok ayet Kur'an-ı Kerim'de bu girizgahla başlar. Ya eyyühellezine amenu. Bütün insanlığa hitap etmiyorum ey kullarım. Şu anda sadece bana iman etmiş olan kullara hitap ediyorum. Ey iman edenler diye başlar. Ya eyyühellezine amenu. Bu kitapta bir sürü ayet vardır böyle başlayan. Bunu okuduğumuz zaman biz Kur'an'da ne anlayacağız? Burada kafirlere, deistlere, ateistlere hitap etmiyor. Bize hitap ediyor. Muhatap direkt biziz. Bizden bir şeyleri özellikle yapmamızı istiyor Allah Teala. Bakalım ne istiyor? Amenu eti'ullâhe. İtaat edin. Kime itaat edin kardeşler? Allah'a itaat edin. Eti'ullâhe. İtaat edin. Şimdi ayet zaten iman edenlere hitapla başlıyor. İman edenler diyebilmesi için bizim ne yapmamız gerekiyor? Allah'a iman etmiş olmamız lazım. Ancak ayeti tefsir eden müfessirler diyor ki Allah'a imanın yeterli olmadığının kurtulmak için Allah'a imanın yeterli olmadığının delillerden bir tanesi. Bu terkiptir. Kur'an'da yüzlerce farklı ayette geçen bu terkip nedir? Ey iman edenler, Allah'a itaat edin. Bir, İman ettin, kurtuldun mu? Yetiyor mu iman etmek? Yetmiyor. Peşinden iman ettiğini söylediğin Allah'ın kurallarına uyman gerekiyor. Herkes cennete gitmeyi istiyor. Fakat kimse cennetin sahibine itaat etmek istemiyor. Oysa cennete gidebilmek için iyi bir kul olmak yetmez. İyi bir insan olmak yetmez. Allah'ın kurallarına uymalısın. Onun yarattığı bir dünyada kuralları kim koyar kardeşler? Allah koyar. Ondan başkası koyamaz. Şu halde ayet nasıl başlıyor? Ey iman edenler, iman ettiğinizi söylüyor musunuz? La ilahe illallah dedim mi? Dedim. Hemen peşinden itaat başlar. Çünkü kanunları, hükümleri yanılmayan tek ilah Allah Teala'dır. Kulların, bizim gibi insanların zeka kapasitesi ne nispette olursa olsun, yöneticilik kabiliyeti, basireti ne kadar kuvvetli olursa olsun, yanlış kararlar verebilir, yanlış hükümler ortaya koyabilir. Allah yanlış hüküm ortaya koymaz. Çünkü geçmiş ve geleceği bir noktada bildiği için, ilmi hudutsuz ve sınırsız olduğu için yanlış yapma ihtimali yoktur. Bundan dolayı diyor ki Allah Teala, iman ettiğini söylediğin anda önce bana itaat edeceksin. Benim bu kitapta ne kadar emrim varsa şüphesiz, şeksiz bir kısmına iman ettim, bir kısmını reddettim yok. Tamamına iman edeceksin. Devam ediyor ayet. Eti'ullaha amenu, eti'ullaha ve eti'ur rasule. Sonra kime itaat edeceğiz kardeşler? Yine onlarca ayette geçen Allah'a itaat edin, Resul'e itaat edin. Sadece benim ayetlerime iman etmeniz yetmiyor. Benim size bir yaşam numunesi olarak gönderdiğim bir peygamber var.
Aranızdan bazıları şunu diyemesin diye, ya bu emirler çok zor, yapacak insan çıkar mı acaba ya? Diyemesin diye ben sizin içinizden sizin gibi yemek yiyen, uyuyan, kalkan, evlenen, cima eden, oruç tutan, namaz kılan bir kulu var ettim. Ona güzel bir ahlak verdim, bir ahlak numunesi yaptım. Ve inneke le'ala hulukin azim dedim onun hakkında Kur'an'da. Şüphesiz ki sen çok yüce bir ahlak üzere yaratıldın. Çok yüce. Ve size dedim ki buna da itaat edeceksiniz. Bu benim peygamberimdir. Bir adam dese ki tamam ben bu ayetteki eti'ullâhe kısmını kabul ediyorum. Ama eti'ur rasûle kısmını kabul etmiyorum. Çünkü Resul aramızda yoktur. Dese ne olur kardeşler? Ilımlı Müslüman olur. FETÖ gibi, ülkemizdeki o mealciler gibi ılımlı, dilimli yeni bir din. Kur'an'daki ayetlerin bir kısmı kabulümdür, bir kısmı reddimdir. Çünkü günümüze hitap etmiyor demiş olursun. İşte bu iman olmuş olmuyor. İmanda şart ne? Allah'ın sana buyurduğu her şeyi kabul edeceksin. Terkip nasıl geldi? Ey iman edenler, Allah'a itaat edin. Resul'e itaat edin. 3. Ve ulil emri minkum. Ulil emre itaat edin. Minkum sizden olan demektir. Ulil emri nedir? Alimler ulul emri ikiye ayırıyor. 1. Alimler. Kur'an'ı ve sünneti en iyi bilen alimlere itaat edin. 2. Ehli sünnet alimlere tabi olan devlet büyüklerine itaat edin. Devlet reislerine itaat edin. Bu ayetteki ulul emr ikiye ayrılıyor kardeşler. Alimler mi? Devlet reisleri mi? Her iki manada bütün tefsirlerde ortaya çıkartılmıştır. Ama ulil emri derken Allahu Teala minkum tabirini kullanıyor. Minkum sizden olacak. Bir devlet reisine tabi olacaksanız, itaat edeceksiniz, ona oy verecek ve onu seçecekseniz, benim bu dünya işlerinde kanun koyma yetkisini sana veriyorum. Kırmızı ışıkta geçilmez. Şu saatten sonra içki satılmaz falan. Bu kanunları ben sana veriyorum. Bu yetkiyi sana veriyorum derken neye bakacaksın? Minkum, sizden olacak. Sizden. Sizden olmayanı başınıza geçirmeyeceksiniz. Sizden ne demektir kardeşler? Sizin gibi namaz kılacak. Sizin gibi zekat verecek. Sizin gibi oruç tutacak. Sizin gibi içki içmeyecek. Sizin gibi zina etmeyecek. Sakınacak. Allah'ın haram kıldığı şeylerden sakınacak. Hak hukuka riayet edecek. Komşu haklarına dikkat edecek. Mazlum bir yerde mazlum gördüğü zaman ülkesine sığınma kapılarını açacak, yardımcı olacak. Sizden olmazsa o devlet reisine oy veremezsiniz, seçemezsiniz. Seçtiğiniz zaman vebal altında kalırsınız. Seçtiğiniz adamlar Kur'an kurslarını kapatırsa, başörtülerini yasaklarsa, bugünleri gördük mü biz kardeşler?
Medreseleri kapatırsa, tarikatların, dergahların kapısına, ilim meclislerinin kapısına kilit vurursa, halk cahil bırakılırsa, kasti olarak, halk cahil bırakılırsa, halkın cenazelerini kıldıracak imamlar bulunamazsa, bunun vebali kimedir? Seçen sensin. Devlet reisi demek senin yansıman demektir. Senin oyların o adamı oraya getirdi. İslam'a karşı olan bir adamı oraya getirdiğin zaman bunun seçimini sen yaptığın için Allah bunun vebalini, hesabını senden sorar. İşte ulil emri minkum derken dikkat edeceksin. Bu adam, bu seçeceğin, oy vereceğin adam senden mi değil mi? İkinci mana ne? Oy vereceğin adamın ehli sünnet akidesinde mi değil mi? Buna bakacaksın. Akideler ikiye ayrılıyor. Bir, bidat akide. Sonradan uydurulmuş ideolojiler. İki, Muhammed Aleyhisselam ve sahabesinin akidesi. Ehli sünnet vel cemaat. Senin akiden, seçmeyi düşündüğün adamın akidesi nedir? Bir mealist mi, bir modernist mi, bir Şii mi, bir Vehhabi Selefici mi? Hangisi? Bir bidat ehli ise bu adama oy verdiğin zaman sen de sorumlu olursun. Dinin yıkılmasına yardımcı olmuş olursun. Muhammed Aleyhisselam ne buyurdu? Bidat ehline hürmet gösteren dinin yıkılmasına yardımcı oluyor demektir. Aranızdan kim ister İslam dininin yıkılmasını, tahrif edilmesini, bir Hristiyanlık ya da Yahudilik gibi olmasını kimse istemez. Ama bidat ehline destek olmaya devam edersen, görmezden gelirsen, ya onlar da bir hizmet yapsınlar, bir renk olsun içimizde dersen, dinin yıkılmasına dolaylı yoldan yardımcı olmuş olursun. Hemen reddiye yapacaksın, hemen. Dinsizlik akımı yazımı okuyacağım Allah izin verirse. Susarsan tepene